Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir video daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bu bölümde sizlere yeni bir oyun tanıtacağım. Ee, bu oyunun çıkış tarihi iki bin yirmi beş e, ilk çeyrek olarak planlanıyor. Ee, artık herhangi bir aksilik olmazsa iki bin yirmi beşin ilk üç ay içerisinde, yani Mart'a kadar çıkması planlanıyor. Ee, şimdi oyun beklemeye değer bir oyun. Ee, oyunun içeriğinden bahsetmek gerekirse oyunun yapımcıları e, SnowRunner ve MudRunner'ın yapımcılarından e, bu oyun geliyor. E, oyunun içerisinde şöyle hem de resimleri inceleyelim bu arada. E, oyunun içerisinde bizim inşaat simülasyonu üzerine yapmış olduğumuz her şey var. Yani Construction Simulator gelmiş içerisine, e, Farm Simulator'daki işte, e, ne denir? Ormancılık eklenmiş. E, ve SnowRunner'da zaten bir altyapı hazırdı. E, bu altyapısı vardı. Şu işte toprakların kayması, araçların kayması gibi bir e, mesele. Aynısını e, şeyin içerisine de getirmişler. Bu oyunun içerisine ve SnowRunner'dan böyle bir oyun gerçekten çok güzel. E, aslında insanlar e, bekliyordu böyle şeyleri, yani yolların işte çukurları kapatmayı vesaire gibi. E, oyunun ana temel amacı şu şekilde ilerliyor. E, doğal afetler meydana geliyor. Toplamda e, sekiz tane harita var. Bu sekiz tane haritanın içerisinde e, oluşan doğal afetleri e, bizler şey yapıyoruz. Yıkım sonrası e, düzenliyoruz, temizliyoruz. Şöyle bir videosu var. Videoyu izleyelim. Şöyle sesi de biraz kısalım.
When I was a kid, I couldn't wait to
Bu arada Türkçe dil desteği bulunuyor arkadaşlar. E, altyazı ve e, şey olarak oyun hikaye üzerine devam ediyor, yürüyor.
leave this town behind. But what's that saying? Man plans and God laughs. Well, he must have had a good one on my account.
This flood, one of the greatest natural disasters.
When the water receded, it
Birçoğu, birçoğu yerde e, kasırgaların oluşturmuş olduğu belki depremler vardır, bilmiyorum. Sadece bildiğim e, kasırga sonucu oluşan ve kum fırtınasından kaynaklanan e, şeylerin oldu. E, belki buraya depremler de etki etmiş olabilir. Bu şekilde şehirler var ve bunlar yıkılıyor. Biz bunlar üzerinden işler yapıyoruz.
carried away everything it ever had.
E, köprüleri tekrar yeniden yapıyoruz.
It also gave me a reason to stay.
İşte kurtarma operasyonları yapıyoruz.
Already begun moving the site.
Her yeri sıfırdan baştan yapıyoruz.
Truth is, we can't stop what's coming. The important is that we rebuild.
Oyunun içerisinde kırktan fazla araç var arkadaşlar. Ee, şöyle geri gelelim. Burada hani hatırlarsanız biz Farm Simulator'da ne yapıyoruz? İşte kumu arabaya yüklüyoruz. Eğer arkadaşlarımız yoksa biz kendimiz götürüyoruz. Ama burada e, ekipmanları ve araçları bu şekilde noktalar üzerinden rotalar çizerek e, araçlarımızı buralar üzerinden yönlendirebiliyoruz. Özellikle kamyonları. Yani burada da bu şekilde görüyorsunuz zaten. Tabii yol üzerindeki engeller e, muhtemelen kalkmıyor. Bizim kaldırmamız gerekiyor.
Ve devam ettirelim. Şimdi burada da SnowRunner'dan zaten e, oynayanlar bilir veya izleyenler bilir. E, oyunun iç tarafında biliyorsunuz ki bu şekilde çamurlar ve araçlar batıp çıkı, e, batıyor ve çıkamıyor. E, zorlanıyor. Başka araçlarla çekmek zorunda kalıyoruz. Burada da aynısı var. Burada da daha farklı araçlarla gelip daha güçlü araçlarla e, buraları kapatıp yeniden yol yapabiliyoruz buralara. Ve haritanın herhangi bir yerine de istediğimiz yolu açabiliyoruz. Yani ağaçları kesebiliyoruz, e, toprakları dökebiliyoruz ve yerdeki topladığımız tüm materyalleri fabrikalara götürüp tekrardan yeniden işlet, işlemesini sağlayıp yeni materyaller ve malzemeler de elde edebiliyoruz. Ve oyunun en güzel kısımlarından bir tanesi oyuna asfalt da dökebiliyoruz. Yani yollarının e, yapmış olduğumuz yollara sonrasından asfalt dökme işi de yapabiliyoruz. Aslında şöyle baktığınız zaman e, oyunun ana temel altyapısı SnowRunner'dan alınmış. E, üzerine biraz Construction Simulator eklenmiş. E, tabii değiştirilerek bütün aksamları vesaire. Ve bir de e, biz Lumberjack de var aslında ormancılık için e, oynanılan oyun ama biz Farm Simulator'ı herkes daha çok bildiği için Farm Simulator'daki ağaç kesme işlerini de buraya eklemişler. Yani bir oyunun içerisine üç dört tane veya dört beş tane farklı oyunlar ekleyerek e, güzel bir oyun ortaya çıkarmışlar. Beklemeye değer ve oynamaya değer bir oyunda heyecanla bekliyoruz. Biraz daha izleyelim bakalım videosunu. E, oyun dediğim gibi beklemeye değer bir oyun. Oyun gerçekten e, çok güzel görünüyor, ilgi çekici. E, SnowRunner oynayan birçoğu insan işte tekrardan yeniden hani acaba buralara kum döksek işte veya yol yapsak gibi şeyler çok düşünmüştür. E, ama burada görmüş olduğunuz şu alanlar şehirler ve sekiz tane şehrimiz var. Şöyle alt kısımdaki açıklama kısımlarına geldiğimiz zaman şöyle okuyalım tek tek oyun hakkındaki kısımları. Doğal afetler nedeniyle harap olmuş yerleri onarma konusunda uzlaşma, uz, uzmanlaşmış bir şirketin lideri olarak inşaat makinelerinizi kullanarak yerel endüstriyi yeniden başlatın diyor. Enkazları ve arızalı ekipmanları temizleyin ve hava koşullarına zarar görmüş yolları ve köprüleri yeniden inşa edin ve çok daha fazlasını yapın diyor. Yani muhtemelen Hava koşullarından dolayı dediğin dediği muhtemelen dediğimiz gibi kasırgalardan oluşan şeyler. Doğal afetler nedeniyle harap olmuş yerleri onarma konusunda uzlaş-, uzmanlaşmış bir felaket kurtarma şirketini yönetiyorsunuz. Ee, şuraya kadar yerel endüstriyi yeniden başlatmak için çalışırken sizi ve ağır makinenizi bekleyen çok sayıda görev var. Enkazı temizlemek, arızalı ekipmanlarınızı değiştirmek, kötü hava koşullarından zarar görmüş yolları ve köprüleri yeniden inşa etmek, yeni yeniden inşa, inşa malzemeleri üretmek için kaynak konvoyları konuşlandırmak ve çok daha fazlası diye devam ediyor. Zaten başta da söylemiştik. E, MudRunner ve SnowRunner'ın yarat-, e, yaratıcıları Saber Interactive tarafından geliştirilen yepyeni motorlarla yeni nesil simülasyonu deneyimleyin. Zaten e, araziyle ilgili bir esneklik vardı SnowRunner'da. E, tabii grafik kartı ve ekran kartı kullanan, e, daha doğrusu orta düzey ve alt düzeyde kullanan arkadaşlar belki SnowRunner'dan pek zevk almıyorlardı. Ama yüksek kalitede yüksek grafiklerle oynayan arkadaşlar çamurun battığını veya sıçradığı gibi e, durumları gördüğünden dolayı e, burada da var. Dinamik arazi var yani. E, arazi üzerinde yapılandırmalar yapabiliyorsunuz ki benim daha çok işime geliyor. Ben e, Farm Simulator'da bunu çok daha yapıyordum. E, şu an burada daha zevkle ve daha istekle oynayacağız. E, her nesneyi kütleleri ve boyutlarını hesaba katarak gerçekçi fizikle ele alın. Kum, ahşap ve asfalt gibi unsurlarla etkileşime geçin. Yeni inşa ettiğiniz yollar sayesinde araziyi yeniden şekillendirin ve araçlarınızı hareket, e, araçlarınızın hareketini kolaylaştırın diyor. Yani bu bir yerden bir yere gidebilmek için yeni yollar yapabileceğimizi e, veya işte yol üzerinde bulunan herhangi bir şey varsa onları kaldırabileceğimiz anlamına geliyor. E, daha sonrasında her makinenin kendine özgü davranışı vardır. Engelleri temizlemek için buldozeri, birden fazla aracı taşımak için ağır nakliye araçlarınızı ve konteynerleri ve ekipmanları kaldırmak için sabit veya gantry vinçlerinizi kullanın. Kablo döşeyicinizle bir fabrikayı elektrik şebekesine yeniden bağlayın. Kaldırım taşınızla sıcak asfalt dökmeyi ve kendi yollarınızı oluşturmak için sildiğiniz silindirle düzeltin diye. Hikaye odaklı kamp, e, kampanyada ilerledikçe, kampanya ne alaka bilmiyorum. İlerledikçe kırktan fazla aracın kilidini açın diyor. Garajınızı ziyaret ederek makinenizi şirketinizin logosuyla özelleştirin ve kişileştirilmiş renklerinizle yeniden boyayın diyor. Muhtemelen var olan garajımız üzerinde de bazı işlemler yapacağız. Daha sonrasında <coughs> pardon, felaketler kaosa neden oldu ve etkilenen birçok bölgeye erişim erişimi kesti. Bu aşırı koşullara göğüs germek için son umut sizsiniz. Dağlarda, çölün kalbinde veya denizin kenarında olun. Uzmanlığınızla dünyanın her yerinde ihtiyaç duyuluyor. Her biri dört kilometre kare olan, kendi biyomları ve binaları olan sekiz benzersiz haritayı keşfedin. Terk edilmiş fabrikalar, su altındaki barajlar veya hizmet dışı güneş tarlaları arasında güzergahınızı seçin. Hedeflerinize ulaşmak için her köşeyi arayın ve ek fon veya X P kazanmak için yeni sözleşmeler, sözleşmeler güvence altına alın.
E, ahşap, çelik ve çimento kalıntılarını toplayın ve bunları geri dönüşüm tesislerinde bileşenlere dönüştürün. Her bir moloz parçası yeniden inşa için kullanılabilir. Kaynakları toplu olarak üretmek için fabrikalarınızda, fabrikalara ve kum ocaklarına tedarik sağlayın. Operasyon yöneticisi olarak nakliye kamyonlarınızı haritada rotalarını çizerek yönlendirin ve hiçbir engelin yolu tıkamasını engel, önleyin diyor. Az önce zaten e, nokta şeklinde harita üzerinde işler yapmış. E, videoda izlemiştik zaten, araçları yönlendiriyorduk ve orada engeller vardı. Onları da kaldırmamız gerekiyor diye. Roadcraft dünyası çok sayıda aktivite bulunur. Neden bunları arkadaşınızla tamamlamayasınız? En fazla dört oyuncu için bir kooperatif oturumu ayarlayın. Görevleri bölün veya tek bir hedefe birlikte odaklanın. Çözümler bulmak için güçlü yönlerinizi ve yaratıcılığınızı birleştirin. En beklenmedik olanlar bile. E, oyun içeriği bu şekilde. Oyunun sistem gereksinimiyle ilgili herhangi bir şey duyurulmamış. Çünkü iki bin yirmi beşte çıkacağı için e, çok da detay vermemişler. Sadece e, bu şekilde gözlemleme yapıyorlar. E, oyun PlayStation beş, e, Xbox ve e, şey için çıkıyor. P C için çıkıyor. E, oyun hikaye dil hikaye üzerine oynandığı için Türkçe arayüz ve altyazı desteği bulunuyor. E, bunlar güzel şeyler. E, oyun dediğimiz gibi yani birçoğu oyunun birleşiminden olduğu için güzel bir şey ortaya çıktığını düşünüyoruz. Tabii ki ilk başlarda oyun hataları olacaktır, optimizasyon sorunları vesaire, onlar düzenlenir zamanla. E, eğer oyun çok tutulursa da e, oyuna ilerleyen zamanlarda sekiz harita harici muhtemelen D L C'lerle desteklerler diye tahmin ediyorum. E, çünkü SnowRunner biliyorsunuz ki ilk çıktı, bitmedi, devamı geldi. MudRunner SnowRunner'a döndü. E, arkasından D L C üstüne D L C gelmeye başladı ve en sonunda da gelen arkadaşlarınızla beraber e, oynama meselesiydi. E, bunların da tamamı eklendiği zaman e, ortaya daha güzel şeyler çıkıyor ama biraz geç kalmışlardı SnowRunner'da bunu yapmak için. E, her ne kadar YouTube'da videosunu çekmemiş olsam bile ne, e, oyunu ben kendim oynuyordum zaten SnowRunner'ı. E, oyun zaten e, yani görüntü ve resimlere baktığımız zaman biraz daha işimizin yoğun olacağını ve görevlerin öyle kısa sürede bitmeyeceği anlamına geliyor. E, umarım güzel işler çıkar ortaya. Tabii çölün ortasında bir şeyimiz var. Gene ormanların içerisinde alanlarımız var. E, araçlar zaten e, hemen hemen şöyle az buçuk SnowRunner oynadıysanız tekerlerin tiplerinden ve araçların tiplerinden anlayabilirsiniz. E, SnowRunner'daki benzer araçları gene getirmişler. E, Güzel bir oyun olacağını tahmin ediyoruz. Umarım güzel bir şey ortaya çıkacaktır diyelim. Ee, takipte kalın. Ee, zaten Discord üzerinden herhangi bir şey yapamadığımız için arkadaşlar canlı yayın ve videolar için lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, Discord belli başlı e, problemlerden dolayı erişim engeli yaşıyor. Ee, ve sebebini öğrendikten sonra da iyi ki erişim engelinde umarım da açılmaz yani. Ee, o işler bittikten sonra. Ee, diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.